Kardeş bak şimdi. Sana bir Aventador sözümüz vardı. bir milyon dolar ama sorun yok. Biliyorsun. bir milyon dolar alacağız ya sana. Evet. Şuna bak ya. Bu neden üç abi? Aynısı. Neden üç ya?
Yani.
Saçmalığa bak. Yeşil demiştik değil mi sana?
Evet.
Ha tamam o zaman.
Yeşil güzeldir abi.
<laughs> İyi o zaman yeşil. Lan yeşil, ben dedim ki e, yeşil güzel kesin var ya iki üç derler ona.
Kız.
Öyle olmadı. Güzel, iyi. Hadi bakalım. Artı kaç? Artı bir mi? Hız iki ha.
O iki, iki abi.
Güzel. Hız iki severiz. Ah, başarısız galiba. Tamam. Sıkıntı yok. İyi. beş yüz artı üç. Artı üç artı üç. Aa, artı bir mi?
Ah be.
Tamam. Bak şimdi ne lazım biliyor musun? bin basacağız. bir, iki, üç. Artı üç verse yırttık.
Ya da altı gelirse iyi olur. beş verirse kötü olur. Gibisinden.
Değil mi? Hadi bakalım.
Yes. Oy.
Başarısız. Neyse. Bize belki bir şans daha vermiştir artı üç için. Hadi artı üç. Hain, tamam. Şimdi verirsin artık ha. Verdin bence. Tak burada dur. Dur burada.
Kesin verir.
Ya abi nereye verdi? Artı bir. Çok dayak yedik. Ben sana diyeyim ha. Vermez artı iki. Bence. Ya yapma böyle.
Bana yandı.
Tamam şimdi hadi artı iki hadi. Hadi güldük eğlendik. Veriyor muydu? Veriyordu. Hadi bakayım. Let's go. Ya.
Yapma be.
Ah be. Şişt, burada hızlan olayı var. İşe yarar mı acaba?
Vallahi abi sen açıyorsun bunu, ben bilmiyorum.
Hızlan oluyordu. Ha, e, hızlana basarsak geri mi atıyordu? Bunu mu veriyordu? Gitmezse bunu veriyor galiba. Ama o da büyük şans. Verir mi vermez mi bilemiyoruz. Mesela mantıklı olan burada ne acaba? Benim geri gitmem mi? Ee, izleyiciler bilir mi? Burada ne yapmak lazım arkadaşlar? Laboratuvar mı?
Geri gidince U C düşüyor mu?
Bakacağım.
beş bin sekiz yüz.
Ee, yo bunu alır gideriz mesela. Hızlan dediğimde ne yapıyordu ya? Üst, şimdi tıklayacağım hemen yapmasın. Bir şey desin mesela. Der mi acaba? Demez değil mi? Şöyle oluyor böyle oluyor falan diye.
Korktum şimdi.
Abi bilmiyorum valla.
Neyse. Şansımı temkinli hızlandan yana kullanayım. Belki tek atarım. Tek atarsak var ya çok şanslıyız ha, biliyor musun?
Atamazsan yıkılacağız.
Bakmayacağım. Ne oldu?
Ay yandı.
Hayır. Mecbur basacağız artık. Tamam bunu da ver olur. Bunu da ver olur hadi. Hain.
İki, iki dakikada on bin oldu.
Lan artı iki ver bari ya. Vallahi iki dakikada
Aynen hak ediyor abi ya. on bin hak ediyor ama.
üç kez altı bin bastı ya. Hain ya. Vallahi ya. Allah. Al, daha sonra almayayım ya. Evet. Ee, etkinliğin turu. Aynen al. Al. Tamamdır. Kardeşim bunu beğendin mi? Saatte iki yüz kilometre.
Ben fazla basmam abi.
Ya da beş yüz de olabilir. Bu az değil ya. Tabii bunu sınırlamışlardır. Fazla basıp kaza yapma diye. Şu tekeri patlatıyorsun. Tamam mı? Hangi tekeri patlatıyorsun genelde?
Ee, sağ.
Aa, şunu patlatıyorsun.
Aynen.
Ha, iyi tamam. Hadi bakalım. Lan doğru kişiye gidiyor değil mi? Ha.
Aynen abi.
Bak tipe bak. Haber vermeyi unutma. Haber veriyorum Ufuk. Sana Lamborghini Aventador gönderiyorum. Okey miyiz?
Eyvallah abi.
Tamam. Bütün şartlar okeyse. Evet, ne oluyor? Lamborghini Aventador S V J Vertical hediye gönderildi. Free mister Joben. Hayırlı olsun kardeş.
Teşekkür ederim abi. Bakayım gelmiş mi?
Ben bütün e, her yere bunu bir aktarayım ya. Buralarda yok benim araç. Buraya da koyacağım. Allah Allah. Ufuk. Bu olay böyle bir şey. Aa, otomatik mi arkadaşlar eklendi hepsi? Çok iyi ha. Bir dakika.
Bütün slotlarda var mı şu an?
Evet, iki bir, bir slotta var. İyiymiş ha olay. Tamam bak burada da var. Sedan. Burada da var.
Zaten oyunda abi desenleri değiştiriyorsun ya mesela.
Yani.
İstediğin deseni alabiliyorsun.
Aynen.
Yeni özellik.
Ha güzel. O zaman iyidir. Buraya bak ya. Olay ne? Nasıl olur? Oha dev gibi lan bu. Boynuma bak. Boynum yok. Kayboldum ya. Bak, kutu gibi duruyorum ha. Ee, oy. Efsane oldu.
Abi o çanta ne ya?
Halledeceğiz. <laughs> Tamamdır. Ama benim slot burası. Şu kafalığı çıkarayım ya. Kafalık hoş değil. Oy, tamamdır. Tamam, kafalığımı buldum. Aa, Royal Pass. Hemen Royal Pass'imizi yükseltelim arkadaşlar. Ee, Pass yükselt. dokuz yüz altmışa. Ha, tamam. Bu düşürüldü derken sıfır U C mi?
Abi öldüm ya.
Nasıl söylüyorsun lan hemen? <laughs>
Abi bekletmek ayıp olmasın. Eyvallah.
Şş, ben sıfır U C'ye mi e, Elite Pass aldım? Nasıl oldu? Buradaki sistemi anlayamadım şimdi. Neyse. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Sorun yok. Yeni kıyafetim.
Sen ne yaptın abi? Açtın mı şeyi?
Kardeş, e, Lamborghini bizden sorulur. Zaten Türkiye şubesiyim kardeşim. Hemen de aldım.
Abi onu biliyorum da. Bir tane daha vardı orada. Şaheser mi ne vardı?
E, bu ya ona gerek yok ya.
Mor gibi. Gördün mü onu sen?
Hatırlatma şimdi. <laughs> Onu boş ver. Sonra bakarız.
Rengi kötü değil.
Rengi kötü değil, evet. Sonra bakarız ona. Ama bu nasıl bir kıyafet ya? Abi çok iyi değil mi?
Bu güzel. O diğeri çok kaba duruyor.
Şekil şükül ya. Güzel ha. Vallahi beğendim. Tarzı hoşuma gitti.
Böyle, böyle bir gelişebilir gelse iyi olur.
Ee, gelir mi? Gelecekti. Doğru. Vardı bir şeyler. Şunu ben bir fullleyeyim. Ne diyor?
O
Git ha. Alayım mı?
al abi.
Nasıl alıyorduk?
Bir tane.
Aldım. Yetti mi? Tamam.
yirmi altı.
Tamam. Yetmiyor. Kaça kadar almam lazım?
Ee, kaç veriyor ki? O- onun on on mu gidiyor abi?
İki kez mi alayım?
on on gidiyor herhalde.
Aa, oraya nasıl gideceğim yine?
on Bura bilgi çık abi.
Tamam.
Şu hediye kutusuna tıklasana, hediye kutusuna üstteki. Sol üst, sol üst, sol.
Tamam mı?
O değil.
Burada.
En soldaki. Demin numaranın üstündeki. Ha, şuradaki tıkla abi. En sağdakine.
Aa. Sen bu işi biliyorsun ha.
Tamam. Ey.
Tamam, ne oldu şimdi? otuz altı oldu. Gidemedik herhalde hala.
Abi on on gidiyor. Aynen.
Tamam, bir tane daha aldım. Kaç oldu? ellide mi bitiyor?
Aynen elli sınır.
Tamam, ben üç bin görev yapamıyorum. Çünkü custom bizimki biliyorsun. Odadayız hep. Buradan alayım onu, tamamlayayım ben. Tamam, bu kadar.
Tamam. Bu arada uçağı beğendim. Ben öncesinde bakmıştım. Uçağı beğenmiştim. Oo, K doksan sekiz güzel. Güzel. Ama yükseltilebilir olurdu. Daha güzel olurdu yani. Sıkıntı yok. Ha. Ben beğendim kıyafeti ya. Gerçekten çok iyi. Bir şey diyeceğim Ufuk. Ee, mesela geçen sezondan bende bundan kalsaydı burada oynayabiliyor muydu?
Evet abi. O bence bunun için geçerlidir. Süreli değil miydi?
Süresi var mı? Bakayım bir.
Altta envanterde yazıyor. Bak yirmi yedi yazıyor mesela, tıkla abi ona. Ne diyor?
Ha, yirmi beş gün.
Aynen. Bir aylık.
Aynen öyleymiş. Ah be.
Zaten M dokuz diyor abi.
Ah, ah.
M dokuzun şeyleriymiş.
Bunları bir birleştirelim.